Kızım. Kızım. Kalk. Kızım. Efendim anne. Hadi kalk kızım. Sabah oldu. Tamam, bir dakika. Ben şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Sen de birlikte. Tamam, ben de geliyorum kızım. Birlikte elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ya anne, biz neden bu kadar fakiriz? Kızım sonra düşünelim onu, tamam mı? Tamam. Hadi geç. Sen de yıka. Hadi anne gidelim. Yerler çok kirli. Kızım ne yapabilirim ya? Anne ben buraya oturuyorum. Sen bana yemek yapar mısın? Tabii yaparım kızım. Şöyle. Şöyle bakayım. Tamam. Ay. Alamadım. Tamam. Koydum. Al kızım. Anne. Uf. Bir türlü diyorum her gün size süt alın almıyorsunuz. Vallahi kızım alamıyoruz. Paranız mı yetmiyor? Evet yetmiyor kızım paramız. Al. Afiyet olsun. Anne sen de bir sayı. Yok yok kızım, ben bir şey yemeyeceğim. İyi peki sen bilirsin. Ay ben de babanı uyandırayım kızım. Yok yok uyandırma kızay. Yok uyandırayım ben. Kim uyandırdı beni ya? Ne oldu? Yemek yiyoruz da seni kaldırmak istedim. Aa, çekil şuradan, ben uyuyacağım. Tamam. Gene kızdı kızım. Ben sana ne demiştim? Tızay demiştim. Neyse.
Anne ben yemeğimi bitirdim. Tamam kızım. Ver. Koyayım yerine. Ne oldu anne? Baban kızacaktı, o yüzden korkuyorum kızım. Nasıl bir tane ekmek? Ekmeğin yarısı nasıl gitti? Yumurtanın birisini kim yedi diye kızacak bize, o yüzden korkuyorum. Anne, o zaman sana mı suç atacak? Evet kızım. Ya her şey benim yüzümden. Özür dileyim anne. Ben diyeyim babama ben yedim diyeyim. Hatta gidip söyleyeceğim. Ya kızım dur, çok fena kızar sana gerçekten. Otur şuraya. Uykum da yok zaten ya. Uyandırdı beni pis kadın. Hey! Efendim. Bu neden ortalık yerde? Çabuk kaldır şunu. Tamam. Hızlı ol. Tamam. Elimden geleni yapıyorum. Oturma, kalk. Ben oturacağım. Sen de otur. Ma. Tam otur. Kızım bakma sen babana, otur. Peki. Ben sana ne dedim? Oturma ya, git şuradan. <gasps> Ne yaptın? Oh canıma da değdi. Uf, kızım gel, ağlama. Gel şuraya, bana yemek yapacaksın. Sana yemek falan yapmayacağım. Gel kızım, bir şey oldu mu? Ya anne, beni itti. Kolum acıdı. Ah kızım gel. Hiç sevmiyorum babanın bu hallerini. Hep böyle ama neyse. Ne yaptığını beğendin mi çocuğa? Beğendim, bal gibi de beğendim. Kız ağlıyor, görmüyor musun burada? Ne yapayım ya? Sussun o zaman. Al. Kızım ağlama. Ya ne yapıyorsun ya? Eninde sonunda kavga yapacağız seninle. Zaten kavgalıyız. Sinir bozucu ya. Gel kızım. Piş, piş, piş. Gel.
Ay kızım, sana çok üzüldüm. Anne, babam bana çok kötü davranıyor. Bana da kızım. Seni anlayabiliyorum. O duyguları ben de yaşıyorum. Çok durdum. Uf, ne yapsam bilmiyorum ki kızı güldüreyim. Gel kızım. Biz dışarı çıkabilir miyiz? Gidin be. Gözüm görmesin size. Sevimsiz. Hadi gel gidelim kızım. Bu yol yerden gitmek çok korkutucu. Kızım umarım burada güzel şeyler vardır. Burada iyi geçineceğiz. Bak kızım, ne güzel şeyler var. Evet. Ama belki de başkalarındır. Aynen kızım. Kıyafet bile var. Ama başkasınındır kızım. Bu kimi? Aa, bir tane dinozor buldum. Aa kızım, o senin olabilir. Tamam anne, alıyorum. Burada hiçbir şey yok. Anne, başkalarının eşyalarını kullansak olur mu? Olmaz kızım, asla olmaz. Of ya, of. Anne, bir taç var. Koy kızım onu yerine, başkasınındır. O zaman neden çöpte? Haklısın. Ama alma yine de. Of, alma da alma, alma da alma. E bari bu benim oyuncak şey neydi? Çantam olsun. Tamam kızım, bir yere koy. Senin olsun, bak bizi iftira atmasınlar. Tamam anne, ben bunu buraya koyacağım. Aa, bir tavşan. Kızım elleme. Ya anne ya, hiçbir şey izin vermiyorsun. Kızım zaten biz pisiz. Daha çok elledikçe pis olacaksın. Of anne ya. Kızım tamam, gel elle. Üf. Tamam. Bu tavşan benim evcil hayvanım olabilir mi? Yok kızım, zaten sadece hava almak için geldik buraya. Of tamam. Gel baya, herkesten paya isteyelim bundan. Aynen kızım. Hadi gel.
Allah rızası için 1 lira, 1 lira. Aa, yazık. Şey alın. Ya biz para istiyoruz. Kızım sus. Şey özür dilerim. Ben size bunları almak istiyorum. Bence para çok önemli değil. Önemli olan yani sizin iyi olmanız. Alın. Üşümeyin diye size bunu vereceğim. Çok çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz abla. Bir şey değil. Ne kadar iyi insanlar var. Neyse kızım, bu kadar dilenmek yeter. Hadi gel bakalım. Gidelim. Çok çok teşekkür ederiz gerçekten. Bu kadarı yani bu kadarını beklemiyordum. Ne demek? Hadi ben gidiyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Aa! Kızım? Anne, saç yapma yeri. Evet, gidelim. Şey, merhaba. O, merhaba. Saç yapma şeyi ne kadar? Şey, sizin para yetmez ama ya. Aa, tamam ben gideyim. Durun. Efendim, sizin elinizdeki kaç para? 500. 500'e yaparız biz size. Çok teşekkür ederim. Şey, geçin. Teşekkür ederiz. Şey, merhaba. Merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim? Biz saçımızı yaptıracaktık da. Tamam, geçin. Sen de buraya geç ufaklık. Alayım sizin başınızdaki şeyleri. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Size şöyle yapabilirim hanımefendi. Aa, gerçekten çok beğendim. Saç renginizi de şöyle bir şekilde yapabilirim. Altın sarısı. Aa, bunu pek beğenmedim. Aynen, kötü bir renk.
Sonrasında başka deneyeceğimiz çoğu şey var da açık kahverengi ister misiniz? Tamam, deneyelim. Benim zaten eski saçımın rengi. Yani bence böyle kalsın. Aynen böyle kalsın. Güzel senin saçının rengi. Evet, gelelim küçük ufaklık sana. Geç bakalım annenin oturduğu yere. Kız oturma yeri çünkü orası. Tamam. Sana şöyle yapabiliriz. Gerçekten çok güzel. Ben bunu istiyorum. Hadi anne dedelim. Yine bekleriz. Hoşçakalın. Çiğ para üstümüz kaldı kızım. 400 liraya yapmış. Tamam o zaman bana buradan dondurma alır mısın? Tabii. Neyle istiyorsun? Çikolatayı. Çikolatalı dondurma kaç para? 100 lira falan. Tamam, ben size 100 liranızı vereyim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Kızım 300 liramız kaldı. Al bakalım. Teşekkürler. Biz kendimize üst almamız lazım ya. Aa, merhaba. Merhaba. Ben buranın çalışanıyım. Aa, merhaba. Size çoğu şeyi gösterebilirim. Ve birisinden birisini alabilirsiniz. Yani siz sokakta ne yapıyorsunuz böyle? Hiç öyle çıkın. Bir dakika. Sizin bu üstünüzün başınızın hali ne? Yok bir şey. Bir dakika, ben size bunu vereyim. Çocuğunuz için bu var. Çocuğunuz için şu var. Sizin için de şu var. Çok çok teşekkür ederiz. Bunlar bedava mı? Evet. Tamam o zaman biz giyelim. Anne çok güzel. Evet kızım. <laughs> Gerçekten çok güzelmiş. Bak bebeğine.